Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum. Like ve abone ve bildirim ve yorum unutmayın ve geçelim, Survivor oynayacağım. Merdivenden çıkmam. O bir, iki, üç. Bir basamak. Başlıyor. Ah. Yes. Öl. Öl bakalım. Var ya, beni öldüremezsin. Aa, büyücü var. Konuşamıyorum, büyücü. İksir attı. Seni çakal büyücü. Hadi gel bakalım, gel. Öl. Ölme. Oha. İkili vurdu. Yemem lazım şunu. Gene şey. Aa, öldürecek. Öldüm gene. Cani lan bunlar. Koyunu öldürmüşler. Cani bunlar. Yapamadım o hareketi. Vurdu Ronaldo. İçeri girmem lazım çabuk. Aa. Tamam. Ne? Minecraft. Hadi hadi hadi. Odun kırmam lazım. Oda ağaç kırmam lazım. Ağaç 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 ağaç. Ağaç kırmam lazım. Geldim arkadaşlar, bir işim vardı. Şu an dışarıda video çekiyorum.
Yani dışarıda video çekiyorum arkadaşlar. Her an bir şey olabilir. Şu an dışarıda video çekiyorum. Hatta size kanısını göstereyim. Konuşma sesine bakın. Ne? Kimler? Bakayım. Yok. Yoklar işte orada. Bakıyorum ben de buraya. Aa, burada. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle bir şey yapayım. Evet, bugün Minecraft oynadığım için TRNO1 hissediyorum. TRNO1 mi arkadaşlar? Bunu herkes biliyor. Vut vut. Mesela bakın bu koyun ben değilim ama hemen öldürürüm onu. Mesela bu. Buradan top diye öldürürüm onu, bakın. Bakın öldürdüm ve. Neyse bakın. Tam bakın şuradan zıplayacağım, öldüreceğim. Durun. Dur. Ama biraz şey yapmam lazım ya, çok abartı. Koş koş. Rama rama gala go is a big. Koş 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 koş. Koşmazsan kokuşurum. Koş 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 koş. Koş amına koyayım. TRN o birim. Parkurum ya, parkur parkur parkur. Yemek toplayacağım birazcık. Gel bakayım inek. Hadi öyle inek. Kim o lan? Çok pis öldü. Arkadaşlar bakın benim daha eski kanallarım da var. Eski kanallarıma abone olmayın. Şu anki kanallarıma abone olun. Oradan para kazanmıyorum şu an o kanaldan. Bıraktım ben o kanalları.
Birazcık şey yapalım. Aynen. Şimdi bunları hemen çevirelim. Evet arkadaşlar. Şimdi madene ineceğiz. Ar. Ar. A. Oha, öleceğim. Lan çık yeter. Lan malım harbi, harbi malım. Nerede doğdum? Arkadaşlar, ben birazcık kasılıp geliyorum. Merhaba arkadaşlar, birazcık kasılım geldim. Başka sunucuda kasıldım arkadaşlar. Bakın, G modu da açmadım. Ya yani normalde bu da sabah akşam yap olması lazım. G mod açık değilken şu an G mod açsaydım bu olmazdı yani. Sabah istesem yapardım mesela. Birazcık kasıldım böyle arkadaşlar. Kasıldım yani. Evet, şimdi birazcık böyle bir şey yapacağım. Bu benim eski sunucum arkadaşlar. Aa!
Yürü. Yürü içeri.
Ne? Arkadaşlar, ben geleceğim. Geldim arkadaşlar. Bakın, size bir şey söyleyeceğim. Bu taş eşyalar topladım birazcık. Çok pis kurtuldum oradan. Hatta birazcık şey ağaç toplayayım. Ağaç ne toplaması? İşte kırayım. Evet arkadaşlar. Şimdi büyük bir maden bulacağım bakın. Büyük bir maden bulmam lazım. Büyük bir maden bulduktan sonra demir bulmaya çalışacağım. Demir bulduktan sonra birazcık böyle köy köy bulacağım. Köy bulduktan sonra da Şey yapacağım arkadaşlar. Bir tane ev yapacağım. Sonra birazcık orada bir şeyler yapacağım. Kule falan. Sonra da elmas eşyalar yapacağım arkadaşlar. Ne? Bay bay.
Hadi görüşürüz annem, sevdim sana.
Açtım arkadaşlar videoyu. Ay. Kerem nerede? Keşke mama çıksa da biraz koysak saklambaç falan. Evet arkadaşlar. Daha şimdi burayı fark ettim. Bakın arkadaşlar, TikTok'ta hep böyle şeyler görüyorum. Like atarsanız nedir rahat kasıma verecekmiş bana. Bir bu ağrıyan. Neyse abi böyle yapıyorlar sonra yok böyle bak parkur yapıyorlar, böyle tabela koyuyorlar. Bu parkuru geçersen Minecraft'ı hemen bitireceğim. Böyle şeyler kendisi. Sonra geliyor şey, like atarsanız lava düşüp ölmeyeceğim. Öyle yapıyorlar. Çok yalancı şeyler var ya. Hepsi yalancı. Evet arkadaşlar, birazcık sonra toplama gideriz, birazcık şey yapayım. Bu seri kaç olacak bilmiyorum ama çok sürecek bu seri arkadaşlar. Birazcık. Evet arkadaşlar. Birazcık tekne yapmam lazım. Tekne yapmazsam çok sıkıntı olur. Arkadaşlar. Arkadaşlar yani hemen tekneyi koyayım. Uçak. Uçak mı geçiyor bana mı? Öyle geliyor. Öyle gelmesin. Şu an uçak geçiyor ama Minecraft'ta öleceğim ben hala uçak.
Yok ya. Arkadaşlar ben de sabah olmasını bekleyip geleceğim. Arkadaşlar geldim. Bekledim. Bir dakika yani gittim arkadaşlar. Bir Muhammed. Geldi sen. <laughs> Seni çakan. Video çekiyordum ben de. Gel siz bak.
İyiyim.
Ne oldu? Buradayım. Yes. Evet arkadaşlar. Ne? Gitti. Ben bilmiyorum ki. Yok. Yok. Evet arkadaşlar şimdi ben de video çekiyorum. Minecraft videosu. Kayıtta şu an. Ne? Tamam. Ne? Sensin. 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 Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Yarın gene devam. Oh be gitti arkadaşlar. Aslında videoyu kapatmayacaktım. Arkadaşlar gitmesini bekledim ama arkadaşlar şu an videoyu kapatmam lazım. Telefon şu an kasmaya başladı. Çünkü sars bir de telefon çok sıcakladı falan. Ondan arkadaşlar ya hani bir de 6 gün video atmadım arkadaşlar. Ondan bugün 3 tane video açacağım. Birisi bu, sonra yine 3 tane video atacağım arkadaşlar. Çünkü 6 gün video atmamışım, fark ettim onu. Hatta 4 tane video atacağım bugün. Diğer günlerde de bir gün atacağım. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben videoyu kapatacağım. Like ve abone ve bildirimi yorumları açmayı unutmayın ve geçelim. Sus. Arkadaşlar size iyi akşamlar dersem yalan. Dersem yalan. <laughs> Size iyi akşamlar ama şu an sabah. Neyse söyledim, boş verin. Yani siz de video çekmek istiyorsunuz. Ben size göstereyim video çekmeyi arkadaşlar. Görüşürüz, videoyu kapatıyorum. Daha 3 tane video çekeceğim zaten. Kapat.